Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle besleyici özelliği oldukça fazla olan, yapımı bir o kadar pratik ve lezzetli olan yöresel adıyla fıtı çorbası yapıyoruz. Dilerseniz bu güzel lezzetli çorbamızın tarifine hemen geçelim. Çorbamız için gerekli olan malzemelerimiz: bir büyük çay bardağı dolusu iri bulgur, bir tane orta boy ince kıyılmış kuru soğan şöyle küçük küçük doğradım. Bir yemek kaşığı un, iki tane ince kıyılmış yeşil biber, biraz maydanoz, bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı tereyağı, bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, tuz ve bir çay kaşığı toz biber. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çorbamıza geçmiş bulunmaktayım. Tenceremizin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edelim. Yağımız erisin. İçerisine ince kıyılmış kuru soğanı ve yeşil biberi ilave edip bir iki dakika kadar karıştırarak kavuralım. Güzelce kavrulan soğan ve biberin üzerine bir yemek kaşığı un ilave edelim. Unun çiğ kokusu çıkana kadar şöyle bir iki dakika kavuralım. Bir yemek kaşığı salçayı da ilave edelim. Salçayı da şöyle bir iki dakika daha kavuralım. Çorbamızın suyunu ilave ediyorum. altı su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Çorbamızın topaklanmaması için kullandığımız su soğuk olmalıdır. Çorbamızın daha lezzetli olması için dondurulmuş et suyum vardı. Onu kullanıyorum. Tabii ki şart değil, kullanmayabilirsiniz de. Her haliyle de çorbamız çok güzel oluyor. Kaynayan çorbanın üzerine bir büyük çay bardağı dolusu iri bulguru ilave edelim. Şöyle göz kararı tuzunu, bir çay kaşığı toz acı biber kullandım. Tabii ki sizler baharatların miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Çorbamızın kapağını örterek orta ateşte bir on on beş dakika kadar pişmeye bırakalım.
Yapımı oldukça kolay ve bir o kadar lezzetli bulgur çorbamız oldu. Gerçekten harika bir lezzet oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Güzel tarifi mutlaka sizler de denemelisiniz. Üzerine şöyle biraz maydanoz serpiyorum. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.